Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Fanlar tarafından çok sevilen dizi çiftlerimizden olan Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Burak Özçivit fanları ve Neslihan Atagül fanları kanalımızı takipte kalırlarsa yepyeni videolarımızdan haberdar olabilirler. İyi izlemeler, hoşça kalın.